Again, one more time, let's do it again. Let's get it, baby, till you satisfied. Do it like.
Çılgın kız Merve Boluğur'un oyuncak bebek taklidi. Ezgi Mola'nın hamilelik isyanı.
Bir de başlamıyor musunuz? Tuz yeme. Sana kaldı.
Süperstar'ın dans şovu. Ebru Gündeş'in rüzgarla imtihanı. İşte ünlülerin sosyal medyaya damgasını vuran birbirinden renkli ve eğlenceli paylaşımları. Hamilelikle ilgili verilen tavsiyelerden sıkılan Ezgi Mola kendisine akıl verenlere böyle isyan etti.
Bir de başlamıyor musunuz? Tuz yeme. Sana kaldı benim tuz yemem. Cilt bakımı koyuyorum ama cilt bakımı olmaz. Sana kaldı. Sen üstüne vazife sanki. Sus. Sus. Benim gerginliğimi alın yeter. Sus.
Gelen olumlu yorumları okuyan Ezgi Mola'nın ruh hali bir anda değişti.
Mesela Sevgi Hanım diye birisi demiş ki ay karnın dümdüz. Yo değil. Yattım diye yayıldı. Yani bayağı maşallahı var. Ama hoşuma gitti. Böyle şeyler yapın ya. Ha? Çocuklar ne olur. Lütfen. Hadi ya.
Ezgi Mola yakın arkadaşı Merve Dizdar'la bu eğlenceli videoyu da paylaştı.
Hi Ken. Hi Barbie. Aa, Barbie'ye bakın. Arkadaşlar Barbie.
Zeynep Bastık, mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcak havalara isyan ettiği bu videoyu sosyal medya hesabında paylaştı.
Bana şöyle mesajlar da gelecektir. Zeynep yaz istedin, yaz gelsin dedin dedin, geldi al bak gör. Böyle bir yaz yok arkadaşlar. Bu sıcak falan değil. Ya bu bir işkence yöntemi, seçilmiş bir işkence yöntemi gibi yani. Görülmedi böyle bir sıcak. Ben bunu kastetmemiştim.
Merve Boluğur, sosyal medyada oyuncak bebek taklidi yaptığı paylaşımlarıyla adından söz ettirdi. Merve Boluğur, pembeli videosu kadar pozlarıyla da ilgi gördü. Nurgül Yeşilçay, tatile gidemeyen Koç burcu notuyla bu dans ettiği videoyu paylaştı. Müzik eşliğinde saç makyaj yaptıran Hafsanur Sancaktutan'ın dans ettiği enerjik halleri çok beğenildi.
Elçin Sangu beyaz elbisesiyle podyum yürüyüşü yaptığı kıpır kıpır videosunda güzelliğiyle dikkat çekti.
Freedom and love, what he's looking for. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire, mind and senses purified. Freed from desire.
Aleyna Tilki örgülü saçı ve Bambi baskılı tişörtüyle sosyal medyada paylaştığı şirin halleriyle çok beğenildi. Nazan Öncel kendisine gelen evlilik tekliflerine nasıl cevap verdiğini anlattığı bir video paylaştı.
Nazo gel evlen benimle diyor. Gurur duydum şekerim de diyorum. Ben 3.30'u devirmişim, sen ne yapacaksın böyle bu saatten sonra diyorum. Karım ol diyor. Peki benim böyle bir arayış içerisinde olduğumu sana kim söylemiş diyorum. Hem öte yandan öyle büyük bir sıkıntı var ki ben eskisini yenisini 5 gün arayla kaybetmişim. Sen bunu bir daha düşün istersen ondan sonra gel bana diyorum. <laughs> Arkasına bakmadan kaçıyor. Kim olsa kaçmaz mı abi ya? Adam haklı.
Çağla Şikel oğlu Kuzey'le buz dolu su fıçısına girdiği anları paylaştı.
So naturally. Come on. Can you feel that rhythm underneath your shoes? It's all about style and the way you move. We got the vibe on lock and we're ready to roll. Come on, show us what you got, 'cause we're good to go. Do, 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 do. Yeah, we're good to go. Do, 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 do. Good to go. Right, left, on to the next. Front, back, yeah, we do it like that. Right side up and upside down.
Haluk Levent depremzede çiftin düğününe katıldı. Düğünlerinde çifte telli oynama sözüm vardı. Belki 6 aydır ilk kez eğlendik Hatay'da notuyla bu eğlenceli anları paylaştı. Petek Dinçöz, oğlu İrfan Aslan'la kumun ve denizin keyfini çıkardığı bu eğlenceli anları takipçileriyle paylaştı.
Sinem Kobal, küçük kızı Leyla'nın minik adımlarını sosyal medya hesabında paylaştı. Şevval Şahin, sevgilisi Murat Kazancıoğlu'yla spor arasında yaşadığı romantik anları yayınladı.
Me dance, dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me dance.
Megastar Tarkan sosyal medyadan minik tatil videosunu yayınladı. İlker Sünnili kanser tedavisi gören eşi Tanyeli'ye hastane odasında evlilik yıl dönümü sürprizi yaptı. Tanyeli'nin mutluluğu gözleri gülümsetti.
Aa, çok güzelmiş. Ay çok güzel. Teşekkür ederim. Çok güzel. Ben her şeyi unuttum. Ne kafası? Kemoterapi kafası. Kocacığım, canım ne güzel yazmışsın. Evliliğimizin 10. yılı kutlu olsun. Güneşin kızı.
Çevirir misin?
Teşekkür ederim aşkım. Çok teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Çeşme'de sahne alan süperstar Ajda Pekkan şarkılarıyla olduğu kadar hareketli danslarıyla da sevenlerine keyifli anlar yaşattı. Ebru Gündeş sahnede giydiği tülden pembe elbisesiyle aniden esen rüzgarın azizliğine uğradı. Zara sahnede şarkı söylerken üzerine büyük bir çekirgenin konmasıyla ortaya bu ilginç anlar çıktı.